Merhabalar tekrar. Bugünkü videomda size şeyi tarif edeceğim. Denizli yöresi Çameli Masit Kırıkları. Hayri Dev ve Özay Gönlüm'ün oturttuğu dedelerinden kalma, esas Konya'dan Dalaman'a, Dalaman'dan Çameli'ne, Denizli'ye göçen bir müzik türü. Basit bir kalıbı var. Do, şey la, üstten alıyoruz la'yı. La, mi, re, mi, do, do'da süsleme var. La, mi, re, mi, do, re, si, la. Si'deyken süsleme yapıp çekiyoruz, re'ye vuruyoruz. Bu da süslemeli bölümü. Re, mi, fa, sol, re, mi, fa, sol, re, do, re, si, re, la. La, mi, re, mi, do, re, si, do, la. Bu kalıp oturduktan sonra ritim 9-8'lik. Bununla neler çalınabilir? En kalıpsal bu kalıbın bu girişle yapılan Akşamdan Uyumadım var. Bunlar direkt başlıyor, böyle başlıyor. Akşamdan uyumadım, uykuma doyamadım, uykuma doyamadım, uykuma doyamadım. Aralar hep böyle, başka bir süsleme yok. Hemen arkasına bağlayabiliriz. Masit kırıkları potpuri olarak çalınması meşhurdur. Bir gülü gitmiş yaylalara, bir gülü gitmiş yaylalara da çıntar getirmiş, mantar getirmiş, çıntarla mantar getirmiş. Re'ye de süs verebiliriz üstten gibi gidiyor. Ne var başka bir tane? Hey yörükler, hey yörükler, dağda yürüyen Türkler. Yörükler oyun oynar da yerle gök inler. Bir süslemesi de şu var yine maskı. Ama ritim kalıp aynı. İyi akşamlar.